O gün günlerden çok sıkıcı bir gündü. Pelinsu'yla Sude oyun oynuyor, dans ediyor, hatta birlikte tuvalete bile giriyorlardı. Ama beni hiçbir şekilde aralarına almıyorlardı. Anlayacağınız beni dışlıyorlardı. Ben de bu yüzden bir karar aldım. Hayatımı kaybetmiş taklidi yapıp onları korkutacaktım. Böylece benim değerimi anlamış olacaklardı. Bu yüzden yere yatıp hayatımı kaybetmiş numarası yapmaya başladım. Fakat aradan saatler geçmesine rağmen onlar beni fark etmedi. Derken...
La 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 la. Abime ne olmuş böyle?
Yoksa vefat mı etmiş?
Yok ya, uyuyordu ya bence.
Baksana kızım, apaçık abim vefat etmiş.
Dur dur, ağlama ağlama. Bence uyuyor. Ben gidip hemen bir kontrol edeyim. Mert abi, Mert abi uyan Mert abi. Evet Sude, galiba vefat etmiş.
Ne? Abim vefat mı etti? <laughs>
Hayır Sude ağlama. Belki de cennete gitmiştir Mert abim. Cennete giden insan için üzülmez ki. O yüzden biz üzülmeyelim. Neyse hadi gel seninle oyun oynayalım. Annem gelince de Mert abinin üstünü örtüp onu gömer.
Doğru söylüyorsun Pelinsu. Üzülmemize gerek yok. Neyse hadi gel odama gidip oyun oynayalım.
Tamam, iyi uykular Mert abi. Allah rahmet eylesin. Geliyorum Sude, oyuncakları hazırla.
Pelinsu, sence anneme söylesek mi bu durumu?
Hayır hayır Sude, saçmalama ya. Anneni de boşu boşuna üzmeyelim. Neyse sen de üzülme ya. Böyle yaparsan oyun oynayamayız. Hadi hadi gel oyun oynayalım.
Ha, şunlara bak ya. Kuş beyinliler burada vefat ettiğimi görüyorlar. Oyun oynamaya gidiyorlar. Demek vefat etsem benimle ilgilenmeyecekler bile. Yine dışlayacaklar beni. Gidip şunlara bir kızayım. Pelinsu, Sude neredesiniz?
Sude biliyor musun? Mert abimin sesi hala kulaklarımda çınlıyor. Çok iyi bir insandı rahmetli.
<laughs> Canım abi.
Ağlama ağlama, üzülecek bir şey yok.
Pelinsu, Sude neredesiniz siz ya?
Biliyor musun Pelinsu? Benim de kulağımda abimin sesi çınlıyor.
Sude Sude sana bir şey diyeceğim. Boş ver şimdi abinin sesini.
Ne?
Şimdi abim vefat etti ya. Annem çok güzel helva kavuruyor. Biz de onu yeriz. Tatlı yemiş oluruz. Çok iyi oldu ya bu.
Siz nasıl vicdansız kızlarsınız ya? Ben burada vefat etmişim. Siz arkamdan dalga geçiyorsunuz. Bir de üstüne seviniyorsunuz helva yiyeceğim diye.
Bismillahirrahmanirrahim. Sude, benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Görüyorum, bu abimin ruhu. Kaç!
Allah Allah, bunlar niye kaçıyor ki?
Ay çok korkuyorum ya. Mert abimin ruhu resmen yanımıza geldi. Ay bu kadar erken olur mu ya? Daha bir saat önce vefat etti. Neyse ne yapacağız ya? Şimdi ruh gelip beni yerse ben ne yapayım? Annemi izliyorum, çok korkuyorum.
Tövbeler olsun. <laughs> Abimin ruhu bize musallat oldu. Tabii ki de musallat Olur. Abimin arkasından dua okumadık. Aksine Pelinsu'yla oyun oynadık. Biz bu ruhundan nasıl kurtulacağız ya? Benim bir şekilde bu Pelinsu'yu bulup abimin ruhundan kurtulmam lazım.
Allah Allah, bu saftirler nereye gitti ki? Hem benden neden korktular anlamadım. Pelinsu oradasın, seni görebiliyorum.
Beni görebiliyor. Ben ne yapacağım şimdi? Mert abi şimdi görebiliyor musun?
Evet Pelinsu, tabii ki de görebiliyorum. Yastığın arkasındasın ve yastık seni korumaz, haberin olsun.
Ne yani? Nasıl görebiliyorsun ya? Bu çok gelişmiş bir ruh galiba. Pis ruh, git buradan. Kış kış kış. Mert abimin ruhunu istemiyorum. Git buradan git.
Aa, şimdi anladım. Siz beni vefat etti sanıyorsunuz ve ruhumun geldiğini sanıyorsunuz. Ay, şimdi ben sizinle nasıl oyun oynarım? Ay, çok güzel. Tamam gideyim. Ay, Pelinsu'yu rahatsız etmeyeyim.
Oh, şimdilik babişi kurtardım ama bir daha gelebilir. Bu Mert abinin ruhunu bizim evden atmamız lazım. Ne yapabiliriz ya? Sude, Sude hemen salona gel. Ben salondayım, sana anlatacaklarım var.
Hayır Pelinsu, ben gelemem. Mert abimin ruhu evin içinde geziyordur. Ben çok korkarım.
Sude abla, ben daha çok korkuyorum. Sen gel. Ben gelemem, hemen küçüğüm.
Of Pelinsu ya, geliyorum. Sonuçta büyüklerin sorumluluk alması gerekiyor. Bekle, geliyorum.
Allah'ım lütfen sen beni koru. Eğer beni korursan yemin ederim ki annemden artık şeker çalmayacağım. Hani nerede hayalet? Aa, Sude abla sen miydin? Korktum valla.
Tabii ki ben de Pelinsu. Bizim burundan kurtulmamız lazım. Senin aklında bir fikir var mı?
Hayır yok. Ben küçüğüm. Böyle şeyler düşünemem. Bir de zaten ben korku filmi falan da izleyemiyorum. Annem çok kızıyor, terlikle dövüyor beni. O yüzden benim aklımda bir fikir yok.
Of Pelinsu ya. Benim de aklımda fikir yok. Ne yapacağız biz bu ruhla?
Sude, belki dua edersek gider.
Aa, çok mantıklı bir fikir. Evin içinde dua okursak ruhlar kaybolur ve Allah bizi korur.
Tamam o zaman Sude abla. Şimdi gidip dua edelim. İlk hangi odadan başlayacağız?
Mert abinin odasından başlayalım mı?
Evet çünkü o odasında falan geziniyordur. Sonuç olarak eski odası. Hadi gel gidip yapalım.
Ey Mert abinin ruhu. Pelinsu, bu elindeki ne ya?
Tütsü yaktım Sude abla. Çünkü tütsüler yuhlayı kovay ondan yani. Hadi sen devam et.
İyi, tamam. Ey Mert abinin ruhu.
Sude abla, sence nerededir Mert abi?
Ya kızım bölmesene duamı. Ey Mert abimin ruhu. Eğer bu evdeysen bu evi terk et.
Evet terk et. Kış kış kış.
Kız niye öyle yapıyorsun ya? Ruhu daha çok sinirlendireceksin. Mert abi bu evdeysen gerçekten git.
Sude abla bence artık gitti Mert abinin ruhu. Hadi oyun oynayalım.
Ya Pelinsu her dakika oyun oynamak istiyorsun ya. Senin yüzünden geldi zaten bu ruh.
Ne alaka?
Ben mi yaptım Mert abiyi? Ben mi vefat ettirdim? Kendi etmiş işte. Ne yapayım? Arkasından yas mı tutayım? Gider gitmişti, gittiği gün bitmişti yani.
Sen abim hakkında ne diyorsun ya? Senin saçını başını yolarım.
Ya dokunma bana, al sana, al sana, al sana, al sana.
Şu kuş beyinlere bak, kavga etmeye başladılar. Dur ben şunları bir korkutayım da neye uğradıklarına şaşırsınlar.
Pelinsu, Pelinsu iyi misin? Şurada abla, şurada abla. Belli etme. Bayılmış numarası yapıyorum bana dokunmasın diye.
Mert abinin ruhu. Bu bayılmış numarası yapıyor. Seni kandırıyor.
Ya salak mısın ya? Ben kaçıyorum.
Ben de kaçıyorum.
<laughs> Nasıl korktular ya? Neyse bugün bunlarla çok eğleneceğiz daha çok.
Pelinsu bak bakayım Mert abinin ruhu burada mı? Tamam bakıyorum. Bakıyorum. Hayır burada değil. Of ya Sude. Ne yapacağız biz? Ben korkmaya başladım. Acaba polisi mi arasak?
Aa çok iyi bir fikir. Polisi ararsak polis bizi kurtarır.
Ama duy ya. Şimdi aklıma ne geldi biliyor musun? Şimdi polis gelirse Mert vefat etti. Ya bunu bizim yaptığımızı düşünürse? Vallahi bizi hapise atar. Ben hapse giymek istemiyorum. Daha çok küçüğüm.
Doğru söylüyorsun Pelinsu. Başka bir şey yapmamız lazım. Ne yapabiliriz ki?
Sude abla ben ne yapacağımızı biliyorum. Nereden biliyorum biliyor musun? Ben okulda bir tane kızı dövdüm. Sonra arkadaş olduk, barıştık. O zaman gidelim hayaletle de arkadaş olalım, barışalım. Ne dersin?
Tamam arkadaş olalım da biz insanız, o da ruh. Nasıl arkadaş olacağız? Ruhla insan arkadaş olur mu?
Doğruyu söylüyorsun Sude abla. O zaman aklıma daha iyi bir fikir geldi. Ne yapacağız biliyor musun? Biz de hayalet kıyığına gireceğiz. O da diyecek ki aa bunlar bendenmiş ya. Arkadaş olacağız, sonra da göndereceğiz. Hadi gidelim, giyinelim, hazırlanalım. Şimdi sen bittin Mert abinin ruhu.
Pelinsu, ben hayalet kılığına girdim. Gelebilirsin.
Geliyorum. Aa, bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Al sana.
Aa!
İşte böyle haklanırsın pis su. Sude neredesin? Ben hayaleti hakladım. Gelebilirsin, artık kurtulduk.
Ah kafam.
Aha, hayalet canlanmış. Şimdi bittin sen. Al sana.
Salak Pelinsu, ne yapıyorsun? Benim ya, Sude'yim ben.
Aa, gerçekten de sen misin Sude abla? Selam, ne haber?
Hiç iyi değilim Pelinsu ya. O nasıl kafama vurmak öyle?
<laughs> Nasıl da vurdum gerçekten Sude abla. Acıttım değil mi? Güçlüyüm ben, güçlüyüm.
Ya bana vurmak yerine gidip şu Mert abimin ruhuna vursana.
Doğruyu söylüyorsun. Hadi hadi, işimiz yarıda kaldı ya. Giy şu kostümü. Gerçekten bir daha seni bayıltmayacağım. Yürü de şu Mert abimin ruhuyla arkadaş ol, kurtar bizi. Hadi Sude abla kalk. Ey Mert abimin ruhu. Şu an yanımda çok güzel bir ruh var ve seninle arkadaş olmak istiyor. Gel bizimle arkadaş ol ki düşman olmayalım ve barışalım. Ne diyorum ya ben?
Ya şapşik kız, planımız bu ya. Zaten arkadaş olup ruhu evden kaçıracağız.
Doğruyu söylüyorsun Sude. O zaman ben çağırmaya devam edeyim. Kapat kapat. Hadi Mert abimin ruhu. Gel ve bizimle arkadaş ol. Bu işi çözebiliriz. Neredesin?
Aha salaklara bak. Hayalet kılığına girmişler, beni korkutmaya çalışıyorlar. Dur şunları tekrar korkutayım.
Aa, ben kaçar. Pelinsu nereye kaçıyorsun? Be! Be! Sude abla daha çok böyle, daha çok böyle yapman lazım. Hadi yap. Tamam Pelinsu tamam. Be!
Sude, böyle yapıp durma. Sen olduğunu biliyorum. Sen hayalet değilsin. Seni şimdi yiyeceğim.
Yuh, hayalete bak ne kadar da zeki çıktı. En iyisi ben kapımı kapatayım da beni yemesin.
Aa! Pelinsu kapıyı aç Pelinsu.
Ya Pelinsu açsana kapıyı. Merak etme Payiz. Kapıyı kilitledim, güvendeyiz.
Pelinsu kapıyı açmıyor. Ben en iyisi bir yere saklanayım.
<laughs> Nasıl korkuttum onları? Ay çok güzel, çok güzel. Onları daha çok korkutayım da bu evden kaçsın Pelinsu. Sonra ben Sude'ye açıklarım bir şekilde hayaletin ben olduğumu. <laughs>
Biz buradayken hep güvende olacağız kızım, merak etme. Arkadaşlar bu videoyu sevdiniz mi? Sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Ha bu arada diğer bölümde ne yapacağım biliyor musunuz? Bir hayalet avcısı olup evdeki hayaleti avlayacağım. O yüzden siz ne yapın? Ekrandaki videoları izleyin. Hepsine like atın, yorum yapın, tamam mı? Ondan sonra yeni bölümü izleyebileceksiniz. O zaman Payiz sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.